Biliyorsunuz ki bana Türkiye'de herkese meydan okuyan o sporcu olarak beni biliyorlar. Evet, herkese meydan okuyorum. Yenmek veya yenilmek hepsi bir tecrübedir. Biz burada sporla sporcuları, çocukları kötü alışkanlıklardan uzak kalsın diye spora teşvik ediyoruz. Kendimiz spor salonu açtık. Gebze Unifit Fitness olarak Gebze Tatlıkuyu'da yerimiz. Gelmek isteyen arkadaşlar varsa şehit ailelerinin özellikle ücretsiz kesinlikle. Buradan Volkan Sevgi Gökçe'ye de selamlar olsun. Türkiye'deki herkese kickbox'ta meydan okuyorum babalar. Herkese iyi akşamlar diyorum. Son olarak da sponsorum, sponsorumu vermek istiyorum. İzniniz olursa.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Bugün burada müthiş bir hava var. Daha boğazımız patladı. Ee, biz öncelikle bu organizasyona bizi davet eden Ömer Balaban hocama çok teşekkür ediyoruz. Bunun dışında e, Doğan Yıldız hakkında da e, hiçbir şüphemiz yoktu bu maçı kazanacağın için. Arkadaşlar biz sporun ve sporcunun her zaman yanındayız. E, Doğan Yıldız'ın bundan sonraki süreçte de her zaman arkasındayız. E, yerimiz Gebze'de e, Tatlıkuyu Köprüsü'nün hemen altında. Hem fitness hem boks sporlarıyla uğraşan bütün herkesi salonumuza bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz.
Tamam, şunu bir taksın. Abi şunu tak abi.
Doğan Yıldız'ını, kemerini Ömer Balaban hocamız takdim etti alkışlarınızla. Doğan Yıldız'ı anlatırken biz yorulduk, adam yorulmamış. Tebrik ediyorum tekrardan. Bir kardeşimiz ringe geldi, bir şeyler söyleyecek galiba. Buyur kardeşim.
Öncelikle Doğan abimi tebrik ediyorum burada. Ee, abi yensen de yenilsen de seninle bir maç yapmak istiyorum. Hangi organizasyon dersen.
Böyle medeni cesaretini olan kardeşlerimi özellikle seviyorum. Her zaman maksat tecrübe olsun. Onları spora sevdir, spora aşık ettirebildiysem ne mutlu bana. Ee, tabii kardeşim ne zaman istersen.
Çok teşekkür ederim abi.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Fotoğraf alalım.
Şöyle bir şunu çıkaralım.